Görüyorsunuz, geç geç şuradan. Arkadaşlar bugün farklı bir şey yapacağız. Arkadaşlar dün videoyu izledim. Neden abone olmadınız? Hadi bekliyorum on saniye. Neden abone olmadınız? Bak on saniye. Bakın abone olun, like atın. Sizi çok seviyorum lütfen. Abone kasmalıyım lütfen. Bu benim güzelim değil mi ama? F P S dört yüz seksen olduğu için özür dilerim. Çünkü param az. Şuradan hemencik şeyleri alıp geliyorum. Arkadaşlar bugün size Livik oynamayacağız. WoW oynayacağız biraz. WoW. WoW var ya bundan. WoW'dan üç el seçtim. Ben seçtiklerimi WoW'dan bundan oynayacağız. Bir el bu. Dur şimdi seçerim de kaybetmek. Bir el bu. Bir el bu. Bundan ikisi arasında kaldım. O piti piti o piti piti karamela ve sepeti terazi lastik lastik. Biz size geldik bilendik hamama gittik temizlendik tik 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 dersimiz matematik tik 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 tik. Arkadaşlar bura A K M'yi oynayacağız bundan sonra. Abone like atmayı unutmayın. Hadi hemencik maçımıza geç. Evet arkadaşlar şöyle hemen geçelim. Evet, oyun kastığı için çok özür dilerim de. Çok kasıyor, bu ne ya? Heh. Düzeldi neredeyse. Hemencik başlayalım bari. Ya ama D B S olmaz ki. Sen biraz S iki G sıfır. Kankacım bunu niye kısıyor? Kastığı için özür dilerim. Bu benim hatam değil. Gel bakayım sen bir D B S. Adam olacaksınız. D B S'li Aliler. Ya bırak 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 yere ya. Ya hayır ya, D B S'i alma alma.
Ya burada pusuyor, ben çıkacağım bu el, bana ne? Çok o oyun. Yoksa özür dilerim. Hemencik diğer maçımıza geçelim geliyor. Duyuyor, abone ve like atmayı unutmuyorsunuz. Maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle maçımıza geçtik. Yine kasıyor, yine kasıyor, yine kasıyor. Neyse sıkıntı yok. Bu sefer biz yeneceğiz onları. Adam olacaksınız ha. Hadi bir ver. üç kilo aldık şöyle. Delilo, delilo, destane. Evet arkadaşlar şöyle dur. Hayır ya. Adamdan da tek yemem. Canım azdı, sıkıntı yok, sıkıntı yoksa Alperen. Şöyle hemen takılı kalsın. Alperen, Alperen. Sak Alperen. Kırsak Alperen. Bakayım yerimde durayım, adam beni hala öldüremiyor. Nerede, nerede? Hayır, arkadan yedim, arkadan yedim. Yok, altı kill güzel, altı kill güzel, altı kill güzel. Poat. Bu sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şöyle hemen geçtik ve vuralım. Bu vuruş size gelsin hemencik. Vururum ben size için. Vuramadım ya, bıraksaydın Alperen. Bu vuruş için. Bu vuruş senin sizin.
Bir şey demiyorum. Ve hemencik diğer maçımıza geçelim. Hop. Bir var. Arkadaşlar şöyle diğer maçımıza geçtik de ben P doksan almıştım. Bot. Bot. Neyse bunu oynarız. Bunu da oynarız. Bot, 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 bot. Evet arkadaşlar şöyle iki leş aldık. İki kişi iki leş. İki kişi iki leş. Sıkılamıyorum ben. Ya. Bu da abonelerim için. Ama hadi kaçma. Ama arkadaşlar Matias çıktı. Bu bu sefer abonelerim için. Arkadaşlar sonunu kaçırmayın. Arkadaşlar doksan sekiz şaka şaka part bir. Bunun partlarını çekeceğim ben. Partlarını her zaman çekeceğim. Bu sefer abonelerim için vuruyorum. Vur. Ya. Abonelerim için. Bu abonelerim için bu part bir artık. Sonra bir sürprizim var. Buraya kadar izleyenler artık şey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vuracağız, vuracağız. Sen bitir bitir şeyini, dur.
Bu da izleyicilerim için. Hatta böyle bir şey söylüyorum. Bu abonelerim için, bu izleyicim için, bu da iz bu abone olmayanlarım için. Olmayan kardeşlerim. Ama Groza'yı almış vurur. Derken o da mı açmış acaba hileyi? Anladım ya. Anladım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar P doksana geçmişim. P doksana geçmişim, özür dilerim. Kaydı kesmişim bir, bir anda, çok özür. Ama daha uzun niye adam olacaksın ha, sırrıma bozmayacaksın. Oh, bir dakika. Gelsin benden. Hmm, short atacağım, short neydi? Teker. Çıktı mı ya? Neyse bize bir vuruş yaparız. Bu abonelerim için. Abonelerim için. Bu da izleyicilerim için, abone olmayan izleyicilerim için.
Bu da abone olup izleyicilerim için. Ya duvara vur. Bu da ve açanlar için de gidelim. Ya bana ya yeter yeter sus. Ya yine kesmişim arkadaşlar, özür dilerim. Tüm bildirimleri açan için. Bunların hepsini yapın için. Ben ve hemen de Robert gelmiş. Düşme düşme, Allah belanı versin. Öyle de olsam ama güzel vuruştu ha. Öyle değilim ha, gerçek ile değilim. Bakın arkadaşlar. Bu sizin için. Bu da bildirimlerin tümünü yapan için. Götten iyi hoş. Evet. Öleceğim ama pat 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 pat. Şuran şuran şuran. Bitirdim. Of güzel. Ya! Bunu hepsini yapman için. Bunu da tümünü açan için. Da. Deneden. Yuh, kendim de öldüm, o da öldü. Bu da son vuruş. Bunu tüm her şeyi yapan için. Bunu tek her şey. Bu tek iyice. Ölsene. Bunu tümünü yapan için. Victor man bebeğim. Adı neymiş? Klascan.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar hemencik diğer babamıza geçelim.
Ver bana milyon verecek sen bana çak.
Evet arkadaşlar, aslında sürprizim üç tane WoW oynuyoruz. Yani Livik oynamayacağız. Livik Livik diğer yarın yani. Yarın oynayacağız. Bu ne?
Mertcan!
Bu ne bu ne? Evet arkadaşlar geldik ve hemencik maçımıza başlayalım. Vuralım hemencik. Adam çıktı mı ya?
Ne ne? Hayır bir şey olmaz.
Evet.
Bir
Bot göndermiş ya La Viva. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar.
Sen var ya buna benziyor ben. Bizi
Hmm, gel. Oynayalım.
daha çıkmadım ben.
Sizin için oynarım. Hiç sıkıntı yok. Diğer videomuz arkadaşlar sürpriz video. Videoda söyleyeceğim. Sürprizim var. Sürpriz de burada. Sonuna kadar izleyin yani. Bizim bu değil şakası. Ben şakası değilim. Bu gerçek ama. Neyse arkadaşlar bir yirmi kilo alalım çıkalım hemen. yirmi kilo alalım hemen çıkalım. yirmi kilo beş kilodeyiz.
Bir bakayım.
Allah. Aa! Susun ya, video çekiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Bir tane salak gibi bir telefon alsa bana para gider yapmalı.
Nga. Pa pa pa. Altı kilo almıştık. Videonun sonunda söyleyeceğim. Abba. Ya. Gel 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 gel.
Oğlum
Neyse arkadaşlar. on dört. on altı.
Bizim köye mi geliyor?
Çıkart Batman on dokuz bu da son kez. Ve hemencik çıkalım. Çıkalım. Evet arkadaşlar, sürprizim yarın P U B G gelmiyor. Yalan attım, şakacıyım her zamanki gibi. Yarın Minecraft videosu gelecek. Ben bunu şimdi dörtte çekiyorum. Dörtte atacağım. Minecraft videosu çekeceğim. Hazırda tutuyorum. Yarın Minecraft videosu geçecek. Siz bunu izledikten yarın sonra videosu gelecek. Haydi arkadaşlar, bye. Kaçırmayın, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi destek atabilirsiniz. Görüşürüz.